Merhaba sevgili takipçilerimiz, YouTube kanalımız Gönen Taha Emlak'a hepiniz hoş geldiniz. Balıkesir, Gönen, Hacıvelioba dört bin sekiz yüz yetmiş beş metrekare. Şu an arkadaşlar tarlanın tam içindeyim. Burası sınır. Bu görmüş olduğunuz yer. Etrafımız meşe ve çınar ağaçlarıyla çevrili. Şimdi kamerayı alıyorum. Şöyle arkadaşlar bakın şu an sınırdayım. Beraber şöyle yürüyeceğiz arkadaşlar. Bakın gösteriyorum. Böyle devam edeceğiz. Şuraları da göstereceğim. Buralar hafif meyilli arkadaşlar. Aşağısı düz. Ama manzara burada. Burada yukarıdayken göstereyim. Bakın. Köyü, Hacıvelioba köyünün girişini komple görüyor. Şurası Gönen sevgili izleyiciler. Üstü biraz böyle sisli çıkıyor ama Gönen'i de görüyor yerimiz. Arka tarafımız orman sevgili izleyiciler. Resmi yolumuz yok. Ormanla arasında yüz metre bir mesafe var. Aracınızı bırakıp patika yoldan gelebiliyorsunuz. İsterseniz arkadaşlar oradan da e, yolu açtırarak, yaptırarak gelebilirsiniz. Şimdi şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar. Tarlanın alt kısmına doğru yürüyeceğim. İçinde ne var ne yok beraber görelim. Yerimiz görüldüğü gibi komple de ekilip, ekilip dikilen bir alan. Barış da drone çekimine başladı sevgili izleyicilerimiz. Videonun sonunda ve başında drone videosunu mutlaka seyredin. Çünkü etrafta ne var ne yok, komşu parseller, yerimizin bütün detaylarını yüzde yüz görebileceğiniz bir çekim oluyor drone. Bakın yerden böyle gözüküyor, yani bu kadar gösterebiliyoruz. Şöyle göstereyim. Drone'da da komple gözüküyor. Evet sevgili takipçilerimiz, yerimizdeki meyil burası. Sadece yüzde on yüzde on beş bir meyil var. Bu meyil arkadaşlar önemli bir meyil değil. Ekilip dikilebilir. Traktör rahat çalışabilir. Bakın burada içinde bir tane meşe ağacı var. Genç. En az üç dört yaşında. Yerimizin bu kısmı ise sizin arkadaşlar hobi amaçlı bir şeyler yapabileceğiniz bir alan. Bakın buralar düz alan.
Şöyle en alt kısımlarına doğru gidelim sevgili izleyiciler. Evet, bakın tam ortadayım şu an tarlanın. Şöyle bir yavaş yavaş dönüyorum. Bakın buralar dümdüz olan alan. Şuradan sonra bakın meyil belli oluyor. Meyil başlıyor. Bakın barış yukarıda. Aynı şekil bakın çok tatlı iniyor meyil. Bu şekilde geliyor ve düz alan burası sevgili izleyiciler. Bakalım bu tarlamız kimin olacak? Instagram hesabımız Gönen Taha Emlak'ı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.